YouTube Türkiye'de yapılan sosyal deneylerin, troll videoların, kışkırtmaların neredeyse hepsinin kurgu olduğunu rahatlıkla anlayabiliyoruz. İnsanların kurgu videolara iki tane bakış açısı vardır. Bu arada siz de bunlardan hangisini düşündüğünüzü yorumlara yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Birinci bakış, kurgu video ne olursa olsun kötüdür. Çünkü gerçek olmayan bir şey gerçekmiş gibi insanların önüne sunan bir YouTuber'ı izlemek sadece vakit kaybıdır. Ve kurgu video yapmak insanları kandırmaktır. Kurgu yapan bir YouTuber'la izleyici ne samimi bir bağ kurabilir ne de izleyici YouTuber'a güvenebilir der. İkinci bakış açısı ise ben videonun kurgu olup olmadığına değil, izlerken aldığım zevke bakarım. Video kurguysa bile değilmiş gibi izlerim. Ayrıca filmler falan da zaten kurgu değil mi der. Yani onlara göre videonun kurgu olup olmaması önemli değil, eğlenip eğlenmemesi önemli. Tabii genel böyle. Aslında iki bakış açısı da kendine göre mantıklı. Ben aslında ne birinci bakış açısına tamamen bağlıyım ne de ikinci bakış açısına. Ama kurgu olan bir video maalesef benden asla like alamaz. Çünkü bana göre kurgu video yapmak yalancılıktır. Zaten kurgu videolar yapıp bir de yaptığı videonun kurgu olduğunu söylemeyen bir içerik üreticisine bir izleyici nasıl güvenebilir ki? Bir tarafta kurgu videolar yapan bir adam, bir tarafta kurgulanmamış gerçek olaylar hakkında video çeken bir adam var. Siz bunlardan hangisini seçersiniz? Tabii ki de bazı istisnalar dışında büyük ihtimal herkes ikinciyi seçecektir. Bu arada sosyal deney ya da başka tarzda kurgu olabilitesi yüksek videolarda sizin de izlerken acaba bu video kurgu mu falan diye kafanızdan böyle sorular geçiyor mu? Açıkçası bana bu çok oluyor. Ve aslında kurgu yapmak çok kolay ve herkesin yapabileceği bir şey. Yani bu adam yüzde yüz kurgu yapmıyordur dediğiniz bir insan bile belki kurgu yapıyor olabilir. Neyse şimdi diyebilirsiniz, sen buna neden bu kadar takıldın? Çünkü göz göre göre izleyicileri salak yerine koyuyorlar. Mesela Yiğit Alp Çavdar, insanların onun videolarının kurgu olduğunu bilmesine rağmen hala kurgu olduğunu inatla söylemiyor. Açıklıyorum, yeter artık tarzı videolar çekip hala da gerçekleri söylemiyor ve oradan da güzel bir primini ve parasını alıyor. Ve bu adama ciddi ciddi kral adam be gibi övgüler yağdıran çocuklar var. Az bir şey olgun olan bir insan böyle demez zaten. Eğer kurgu videolar izliyorsanız büyük ihtimal izlediğiniz kişi sizlere gram değer vermiyor. Sadece izlenmesinde ve parasında. Az bir şey daha emek verip en azından insanları kandırmadan kaliteli bir video çıkartabilirdi. Ve benim en sinir olduğum şey de kurguyu utanmadan belli ede ede yapıyorlar. Kurgu yapmanın aslında sahte çekiliş yapmaktan çok bir farkı yok. Aslında düşündüğümde bir farkı var çünkü sahte çekilişte insanların hem umutlarını hem de zamanlarını çalıyorsun. Yani benim gözümde göz göre göre kurgu videolar yapan bir içerik üreticisinin sözde çok sevdiği izleyicisine saygısı yoktur. Neyse bu videoluk bu kadar, kapanışı çok uzun tutmayı sevmiyorum. Kendinize iyi bakın. Discord'a gelirseniz sevinirim. Hadi bay bay.